Herkese merhaba, ben Helin Çelik. Bugün 26 Nisan 2022 kripto para piyasasında yeniden satıcılı bir gün geçiriyoruz. Bir süredir Fed'in faiz artırımı etkisini konuşuyorduk. Yüksek enflasyona karşı kullanılan silah, tahvil getirilerinin yükselmesi, altındaki düşüş, endekslerdeki ve kripto para birimlerindeki çöküş, bunlardan bahsediyorduk. Ancak dün kısa süreli de olsa bir ivme yakalandı. Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasının etkisiyle birlikte kripto para piyasasında ve Nasdaq'ta yukarı yönlü hareketlilik görülmüştü. Ancak bu hareketlilik biraz kısıtlı kaldı. Bu arada yukarı yönlü görülen hareketlilikten bahsetmişken Dogecoin'deki ivmeyi de atlamadan geçmeyelim. Elon Musk'la Dogecoin o kadar bir tutuldu ki satın alma haberlerinin ardından Dogecoin'de ciddi derecede yatırımcısına pay bıraktı. Ancak bugün yine piyasa risklerinin anlaşılması, faiz artırımı, enflasyon, Rusya-Ukrayna savaşı üçgeninde geçen kripto para piyasasının izlerini yeniden takip etmeye başladık. Gün itibariyle Nasdaq'ın açılmasıyla birlikte daha doğrusu kripto para birimlerindeki bu satış özellikle akşama doğru iyice derinleşmiş oldu. Lafı fazla uzatmayacağım çünkü çok fazla pozitif haber yok açıkçası. Bir iki tane Fidelity emeklilik grubu Bitcoin'i belki fonuna ekleyebilir bu pozitif haber ama şu an söyleyeceğim hiçbir şey piyasanın genel koşulunda pozitif bir haber etkisi yaratmayacağı için, fiyatlamaya yansımayacağı için direkt grafik okumasına geçelim. Piyasanın genel seyrine baktığımız zaman çoğunluklu olarak kazançların silindiğini gözlemliyoruz. Bitcoin'in son 24 saatlik hareketini incelediğimizde %0.53 artıda olduğunu, Ethereum'un %1 civarında pozitif seyirde ilerlediğini, ancak tabii ki de kazancını geri verdiğini, sildiğini neredeyse gözlemliyoruz. XRP eksiye dönmüş durumda, %1.57 ekside. Burada dikkat etmemiz gereken Dogecoin var. Dogecoin hala bugünkü düşüşe rağmen %7.49 artıda gözüküyor. Hemen Bitcoin dolar paritesine geçelim. 4 saatlik grafiği inceliyoruz. Ana trendimiz hala yukarı. Şöyle biraz önce geriden bakalım. Ana trendimiz yukarıda ancak minör bir düşüş trendi var ki yatırımcını gerçekten canını sıkmaya devam ediyor. Yaka silktirmiş durumda. Bugünkü düşüşle birlikte yaklaşık olarak 40.500 seviyelerinden satış baskısıyla karşılaştı. Geri çekilme evresinde bu satış baskısının devam etmesi kripto para biriminde 38.500 seviyelerini yeniden gündeme getirebilir. Buraya kadarki olan fiyatlamada problem yok. Çünkü hala ana trend görünümünde bozulma yaratmayacaktır. Ancak 38.500 pay bırakmak gerekirse 38.000 seviyelerinden alabileceği toparlanma bizim için kritik olacak. Buralar fırsat olarak değerlendirilebilir. Ana görünüm itibariyle hala hareketli ortalamalar pozitif.
Aşırı satım bölgesinde fiyatlanıyor. O yüzden bu geri çekilmeler yaşanacaktır ve burada bir dip seviye belki göreceğiz. Ama 38.000'in altına sarkarsa 37.200 ve sonrasında şuralarda bir bandımız daha var. 36.800 seviyeleri takip edilebilir. Hiç şu Fibo boşluğuna gelmeden hemen 34.900'lerde de başka bir destek olduğunu söylemek istiyorum. Trend görünümünde dediğim gibi herhangi bir bozulma yok. Toparlanmada peki nereyi takip edeceğiz? 39.500, yukarıda bir 40.500 var. Bir üst seviyede de 41.390 yani 41.400 seviyelerini izleyebiliriz. Ağırlıklı olarak bir önceki zirveyi zaten geçmiş ve düşüş trendini kırmış olacağımız case'de, yani böyle bir ihtimal durumunda kademeli olarak Bitcoin dolar paritesinin yükselmesini bekleyebiliriz. Ama bizim öncelikli hedefimiz ana trendin üzerinde tutunmak ve daha sonra düşüş trendini kırarak ivmemize kademeli olarak devam etmek olacaktır. Ethereum dolara geçelim. Ethereum dolar şu an hala yine 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz zaman yükselen kanal içerisinde fiyatlanıyor. Kanalın desteği bölgesine doğru yola çıkmış durumda. Hareketli ortalamaları şöyle biraz yaklaştırayım, iyice yakından görmüş olalım. Hareketli ortalamaları aşağı yönlü kırdı. 2900 seviyelerinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Buradan sarkarsa 2780 seviyeleri gündeme gelebilir ve açıkçası bizim için buralara kadar çekilmesi makul karşılanabilir. Geçtiğimiz süreçte test ederek toparladığı bir bölge. Kanalın içerisindeki düşüş trendine baktığımız zaman trendin direnç bölgesinden tepki alması, satışların buradan gelmesi anlamlı gözüküyor açıkçası. Dolayısıyla tekrar kanalın belki de destek bölgesini test etmek istediği için bir retest periyodunda olduğunu söyleyebiliriz Ethereum dolar paritesinin. Ancak 2790'lar yani 2800'ler kabaca bizim için önemli olacak. Burada tutunması ve kanal desteğinden güç kazanması, düşüş trendini, kanal içerisindeki minör düşüş trendini kırması kademeli olarak yükselişi beraberinde getirecektir. Bunun için yukarıda 3000 seviyeleri kritik, sonrasında 3200, 3275 ve daha sonra 3500 seviyeleri göz önünde bulundurulabilir ama kanal desteğinden negatif ayrışırsa 2670, 2500 kademeli olarak izlenebilir. Bu bölgeye kadar geri çekilme süreci yaşanabilir. Dikkat diyoruz. Link'e bakalım. Link'in günlük grafiğini inceliyoruz. Düşüş trendindeki fiyatlaması devam ediyor. Trendin direnç bölgelerinden güçlü satış baskısıyla karşılaştı ve Link'te hız kesmeden yaşanan bir düşüş süreci var açıkçası. 12.69 desteğini test ediyor. Daha önce toparladığı bir bölge şu alandan ivme kazandığı bir bölge. O yüzden tekrar belki toparlayabilir ama Yani düşüş trendini kırmadığı müddetçe biz linkte de toparlanmanın biraz daha sınırlı kalmasını bekleyebiliriz. O yüzden eğer biz 12.69'lardan 12.70'lerden bir iz görürsek kademeli bir şekilde trendin direnç bölgesine kadar longlarımızı değerlendirebiliriz. Burada bir kar realizasyonu yapılabilir. Daha sonra düşüş trendi kırılırsa ikinci kademeye geçilebilir. Ancak buraya bir parantez açmak istiyorum. Piyasa koşullarında genel bir iyileşme hala görülmüş değil. Özellikle Nasdaq'taki düşüşler kripto para birimlerini ekstra etkiliyor. O yüzden 12.69-12.70 civarındaki satışların sürmesi, burada tekrar bir baskı oluşması 11 seviyelerine kadar geri çekilme yaratabilir link dolar paritesi üzerinde. Ve adaya bakalım. Adada açıkçası şöyle bir durum var. Çanak vardı. Çanaktan toparladı. Yani formasyon hedefini gerçekleştirdi. Sonraki süreçte kripto para piyasası ile birlikte geri çekilme sürecine devam etti. Ada USD. Halihazırda 0.85 desteğini test ediyor. 0.85'lerden negatif bir ayrışma yaşanırsa eğer biz 0.74'lere kadar ilk etapta çekilmesini, düşüş yaşamasını bekleyebiliriz. Açıkçası 0.74'ler, 0.75'ler bu bölgeler daha önce Cardano'nun toparladığı bölgeler, yeniden bir tepki alımı süreci gerçekleşebilir. Ancak bu evrede negatif ayrışma yaşanırsa, yani 75'leri artık aşağı yönlü kırarsa o zaman 0.63 seviyesi gündeme gelebilir. Cardano yatırımcıları dikkat o yüzden. Mana'ya bakalım. Mana 1.85 desteğini test ediyor. Hareketli ortalamalar bölgesinden negatif ayrıştı. Piyasadaki satış baskısıyla birlikte geçtiğimiz günlerde test ettiği seviyeyi tekrar test ediyor hali hazırda. Eğer bu seviyenin üzerinde kalabilirse, yani 1.85'lerdeki seyrini koruyabilirse tekrar iki seviyelerine kadar ivme yakalanabilir. Sonraki süreçte ise 2.23 ve 2.36 trendin direnç bölgesine, yani şuradaki düşüş trendinin direnç bölgesine doğru ivme yakalanabilir. Pozisyonlar belki buraya kadar değerlendirilebilir ama şu bölge çok kritik. Daha önce test ettiği bölgeden ayrışamazsa, yani pozitif ayrışamazsa, tam tersi negatif bir çıkış yaşanırsa o zaman 1.62 ve sonrasında da 1.46 seviyeleri gündeme gelebilir. Yani Mana'da yeni bir dip arayışı meydana gelebilir. O yüzden biz şu an itibariyle 1.85'e dikkat edeceğiz. Sonraki süreçte ise trendin direnç bölgesine kadarki olan fiyatlamaları kademeli olarak izleyeceğiz. Evet, gün içi değerlendirmemizi gerçekleştirdik. Piyasadaki düşüşlerden sonra en azından Bitcoin, Ethereum, Mana ve ADA'da yaşanan bu süreci ve kritik seviyeleri ele aldık. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüş ve önerilerinizi videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle.